İyi günler. Bugün sizlere sarımsak turşusu yapacağım. Çok kolay ve çok basit. bir iki saat önceden e, sarımsaklarımı ılık suyla ıslattım ve temizledim. Kabuklarını soydum. Hemen bir kavanoz alıyorum. İçerisine sarımsaklarımı dolduruyorum. Daha küçük kavanozda tercih edebilirsiniz. Açıp bitirmesi daha hızlı olur. Daha büyük de tercih edebilirsiniz. Su şişeleri küçük su şişelerine de koyabilirsiniz. Benim kavanozum dört yüz milimlik. dört yüz milimlik turşu için yarım çay bardağı sirke koyuyorum. Üzüm sirkesi veya elma sirkesi, bu fark etmez. Çok tepeleme olmamak kaydıyla yemek kaşığıyla da salamura tuz koyuyorum. Bir yemek kaşığı. üç dört tane limon tuzu ve üzerine içme suyu koyuyorum. Kaynatılmış soğumuş su da kullanabilirsiniz. Hazır su da kullanabilirsiniz. Üzerine geçecek şekilde suyumu da koyuyorum. Şöyle bir sallıyorum. Boşluk hava kalmasın diye. Ağzını kapatıyorum. Sıkı bir şekilde ve malzemelerin karışması için biraz çalkalıyorum. yirmi yirmi beş gün kadar güneş görmeyen bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Ondan sonra açıp tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.